Bugün Dìa de Di, Dìa de la Raza dua günüymüş. Önemli bir gün. Bilmiyorum ne olduğunu, ne demek faaliyetlerini ama Marjorie'nin dediğine göre bayağı bir dükkan bugün kapalıymış. Biz de ne yapacağız? Bıçaklarımızı bile ileteceğiz. Bir tane lambamız bozuk, onu değiştireceğiz. Lamba tuşumuz bozuk, onu, onu, onu değiştireceğiz. Bakalım inşallah. İnşallah dükkanlar açık olur. Biz de işimizi görürüz. Hayırlısı bakalım. Montenegro'nun manası Karadağ demek. Burada ne? Her zaman yokuş çıkıyoruz veya yokuş iniyoruz. Dağın üzerine kurulu bir şehir burası. Bu bize antrenman oluyor tabi. Çok güzel bir antrenman oluyor. Yorulmuyoruz mu? Yoruluyoruz tabii ki. Tabii ki yoruluyoruz. Bayağı bir dükkan kapalı gördüğünüz gibi. Hanımın dediği doğru çıktı. Fazla bir insan da yok. Yani o kalabalık yok. İnsanlar evlerine dua ediyor herhalde anladığım kadarıyla. Hayırlısı. Çok az insan var, çok. Şaşırdım vallahi.
Ay, ese muñeco está muy lindo, mami. Ay, Dios mío.
Nerede ya? Nerede? Çirkin bu ya. Marjorie ben nereye götürüyor bilmiyorum. Bıçakları bir bileyleteceğiz ama <laughs> bilemiyorum artık. Marjorie nereye gidiyoruz? Sürpriz diyor ya. Ne sürprizi arkadaş? Benim hayatım bir sürpriz olmuş zaten. Benim için Montenegro sürpriz zaten. <laughs> Hı. Bu dükkanlardan hemen hemen her yerde var.
Burası biraz hareketli. Burası o biçim yerlerden. Telaffuz etmiyorum ama siz anlayın. Burada oteller filan. Anlayan anladı. Ama pazara yakın. Bu pazarı yeniden yapacaklarmış. Bakalım. Bu arabaları kiralıyoruz. Köylere gidiliyorlar. Sanki dolmuş gibi de kullanılıyor. Çok var burada. Çok var burada. Ha, tavuk civcivleri. Ha işte ha. Aşağı eve bir taşınsaydık köpek alacaktık ama aşağı eve taşınamadık. Bizim aşağı kata taşınmayı düşünüyorduk kiracı çıktıktan sonra. Hemen tutulmuş. Patron hemen vermiş. Burası da taksi durağı. Dört buçuk pezosa her yere gidebiliyoruz Montenegro'nun. İstediğin yere bırakıyorlar. Sıkıntı yok parada. Bizim paramızda on yedi on sekiz lira yapıyor. Nasıl bir mahalleye getirdi beni bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapmayı düşünüyor onu da bilmiyorum. Yüzü biraz değişik bu kadının. Şimdi. Buralar arka mahalleler. Aa, burası güzelmiş bak. Şimdi burası pazar yeri. Tadilata girmiş. Ama daha öncesinde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında deprem oldu. Aynı bizim İstanbul'daki deprem gibi büyük bir deprem olmuş. Buraya çadırlar kurulmuş insanlara. Bayağı bir çadırda yaşamışlar. Bir yıl falan burada yaşamışlar insanlar. Ama şimdi herkes iyi ya. Devlet herkese eee, evler yapmış vermiş. Güzel.
Burada dikkatimi çeken berber çok. Motosiklet bayisi çok. Tamirhanesi çok. Tavukçu çok. Bizim Popeyes gibi. Burada çok. Değişik, güzel. Ama gördüğünüz gibi bayağı bir dükkan kapalı. Bugün dua günüymüş. Ne diyelim, Allah dualarını kabul etsin. Burada binalara çok güzel resim yapıyorlar. Kim yapıyor bilmiyorum ama bayağı bayağı güzel resim yapıyorlar. Var. Bayağı güzel. Şimdi o yoldaki resimleri kim yapmıştır diye eve geldiğimde sordum. Marjorie dedi ki yıllar önce, böyle on yedi on sekiz yıl önce belediye turnuva düzenlemiş el sanatları üzerine. El sanatları işte resimdir, dikiştir, nakıştır, kuyumculuktur. Burada turnuva düzenlemiş. İşte birincilerini eee, burada seçip daha sonra ülke genelindeki birincilerle yarıştıracaklarmış. Marjorie yarışmaya katılıyor resim olarak. Bir, ka- bir kadınla beraber. Tabii bayağı bir kadın varmış. Herkes kendi el sanatlarını e, getirmiş. Getirmişler. Herkes neyse e, işte jürinin önüne geçmişler. Mar Marjorie demişler ki sen öbür tarafa, başka bir odaya almışlar. Çünkü orada ne nasıl yaptığını, nasıl ettiğini sormuşlar. Burada Montenegro'da iki tane bayan seçilmiş. Sadece iki tane bayan. Birisi Marjorie, biri de başka bir bayan. Tabii bunun bu bayan bu resim çizme konusunda fazla bir e, şey yokmuş, tecrübesi yokmuş. Kocasına yaptırmış tabii. Neyse orasını zaten Marjorie kendi videosunda anlatır. O orada birinci seçilen kadının kocası yapıyormuş bu resimleri. Ben dedim ki hadi Marjorie sen de yap. Sen de olur inşallah. Neyse güzel bir gün geçirdik. Dua günü. Dua günü. Allah herkesin duasını kabul etsin. Hristiyan olur, Müslüman olur, Yahudi olur. İyi duası varsa, kimin iyi duası varsa Allah kabul etsin. Hadi hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.